Sosyal Lig Seferi on altıncı hafta maç analizleri ve futbol kahini bölümüne hoş geldiniz. Ee, ilk maçımız Büyükşehir Belediye Erzurumspor'la Gaziantep. Senden alalım ilk yorumu.
Ee, ben Gaziantepspor galibiyetine daha yakın görüyorum. Ee, Kahinlik'te tercihim Gaziantepspor olacak. Erzurum e, galip geldi son hafta ama Malatya'nın bir düşüşü olacağı vardı bence. Ondan dolayı galip geldi. Antepspor'un e, Erzurum'u yeneceğini düşünüyorum. Kahinlik'te de tercihim Erzurum olacak.
Ee, benim Antep Erzurum maçı biraz e, sürprize yakın bir maç. Ama ben Antep'in çıkışının e, bu maçta ben beraberlik olarak görüyorum. E, Antep bir tık önde görüyorum. Şöyle eksikler var Erzurum'da çok. Kayacan Fernol, İbrahim Akdağ, e, Sissoko feshetmiş. Bu bilgilerin ardından Antep'i bir tık önde görüyorum. Bundan dolayı tercihim Antep'ten olacak. E, tercihlerimizi de ilerleyen bölümlerde paylaşırız. Maç üzerinde bu kadar. Sivas Denizli Spor maçı. Sivas Denizli maçında ben e, Sivas'ın galibiyete daha yakın görüyorum. Geçen hafta Beşiktaş maçında iyi bir futbol oynadı. Sivas'ın hücumcuları tercih edilebilir. Kahin'de ben Sivasspor'u tercih edeceğim. E, ve sadece Hakan Arslan'ın cezalı olduğu söyleniyor. Onun dışında Sagal'ın belirsizliği var. Ama Sivas'ı ben önde görüyorum. Sivas'tan oyuncular tercih edilebilir.
Ee, Sivas Denizli maçında ben de Sivasspor'u iki tık falan daha önde görüyorum. Kahin'de favorim Sivas. Ee, Sivasspor'dan orta saha ve forvet tercihi yapılabilir. Defans ve kaleci de tercih yapılabilir diye düşünüyorum. Sivasspor'u galibiyete yakın görüyorum ama yine de Denizli'nin de bence kazanma ihtimali çok az değil. Kazanabilirler diyerekten Ankaragücü Malatya maçına geçiyorum. Ankaragücü Malatya maçında ben Ankaragücü'nü galibiyete yakın olan taraf görüyorum. Ee, Malatya Sporlu futbolcular uzun süredir maaşlarını alamıyorlarmış galiba. Ondan dolayı bu etkiden dolayı da Ankaragücü'nü galibiyete daha yakın görüyorum. Ankaragücü'nün orta sahası alınabilir, bekleri alınabilir. Forvet'te de kim oynayacağını kestirebilirsek alabiliriz.
Ee, ben Ankaragücü Malatya maçı hakkında Adem ve Akuah'ın cezalı olduğunun bilgisini verelim. Bundan dolayı Ankaragücü'nün de ateş hattından uzaklaşmak isteyeceğini düşündüğüm için Ankaragücü'nü favori olarak görüyorum. Ankaragücü zor olsa da bu maçı kazanacaktır. Kazanacağını düşünüyorum. Bu maçtan tercihlerim orta saha ve defans olabilir. Bunu ilerleyen bölümümüzde zaten paylaşacağız. Alanya Başakşehir maçı. Bence e, geçen hafta yorumlarını yaptığımız elli buçuk kırk dokuz buçuk maçlarından bir tanesi. Başakşehir on altı puanla on altıncı. Alanya yirmi yedi puanla üçüncü. İki takım da son haftalarda düşüşe geçti. E, bunun sebebiyle kıran kırana maç geçeceğini düşünüyorum. Ama Alanya'nın penaltıcısı ve yan toplarında kilidi açabilecek isimlerin tercih edilebilir olduğunu düşünüyorum.
E, Alanya Başakşehir maçında ben çok ortada bir maç olduğunu düşünüyorum ve Başakşehir'i yani yarım puanla falan daha galibiyete yakın görüyorum. Çok aşırı ortada bir maç ama kahin de tercihim Başakşehir olacak. Ee, Başakşehir'den orta saha tercih edilebilir. Karşılıklı gol olma ihtimali çok yüksek. Kaleci almak mantıksız bence. E, defanstan gol atan isimler alınabilir diyerekten Hatay Konya maçına geçiyorum. Hatay Konya maçında e, benim favorim bir iki tık önde olarak e, Hatayspor. E, tabii bu maçta bir sıfır bir Konyaspor galibiyeti de olabilir bence. Konya'da e, defansif kurgu anlamında çok kötü oynadığını söyleyemeyiz. E, ama Hatayspor'u bir iki tık daha yakın görüyorum ve Kahin'de favorim Hatay. Hatay'dan forvet tercihi, bek tercihi yapılabilir.
Hatay Konya maçı e, zirve tırmanışını, yukarılara tırmanışını sürdüren Hatay geçen hafta önemli bir galibiyet aldı Antalya'dan. Tek eksiği Gökhan Karadeniz. Konya'nın da hücumcularından çok eksiği var. Dediğim gibi ama defans kurgusu e, iyi bir takım. Ben Hatay'ı clean sheet'e yakın görüyorum aslında. Konyaspor'un gol atabilme konusunda son haftalarda sıkıntı çektiğini görüyoruz. E, Hatay'ın defansları ve hücumcuları tercih edilebilir deyip Galatasaray Antalya maçına geçiyorum. Galatasaray Antalya maçı bu hafta e, Galatasaray'dan çok oyuncu tercih edebileceğini şimdiki yüzdeler bile gösteriyor. Galatasaray liderliği devir aldı. E, Antalya geçen hafta kötü bir mağlubiyet aldı. Ben aslında Galatasaray'ı şöyle clean sheet'li bir galibiyeti aslında çok yakın görmüyorum. Çünkü Ersun Hoca geçen hafta mağlubiyetten sonra takımı bir e, ne denir ona etki gösterecekti, tepki göstereceğini düşünüyorum. Galatasaray'ın hücumcuları ve e, e, ofansif bekleri düşünülebilir.
E, Galatasaray Antalya maçında ben Galatasaray'ı galibiyete yakın olan taraf olarak görüyorum. Kahin'de tercihim Galatasaray. E, Galatasaray'dan orta saha, defans, forvet her şey tercih edilebilir. E, benim aklımda şöyle bir tereddüt oluşuyor. Geçen hafta Antalya farklı bir yenilgi aldı. Yani oradan çok yaralı çıktılar. Bu yani çok ters tepebilir Galatasaray'a. Yani sürpriz olabilir. Yani çok düşük ihtimal ama Galatasaray'ın ben o kadar kolay kazanacağını düşünmüyorum. Gol yeme ihtimali de bence de yüksek. E, o yüzden Galatasaray'dan orta saha tercih yapılmak ve defanstan önde oynayacak isim falan olursa yapılması mantıklı diyerekten Rize Spor Gençler Birliği maçına geçiyorum. Ben bu maçta Rize Spor galibiyeti e, bir iki adım daha yakın görüyorum. Çünkü Gençler Birliği evet son sıralarda ama son dört beş haftada on puan aldılar. Yani puan alabileceklerini gördüler. O yüzden hani biraz bir rahatlama olabilir ve Rize Spor da evinde iyi oynuyor.
Yedek golcüleri iş başında gol atıyor. Orta sahadan da sürpriz bir isim olabilir gol atacak. Bekleri de tercih edilebilir diyerekten sana veriyorum.
Rize Gençler Birliği, Gençler Birliği yükselişe geçmesine rağmen e, çok eksiği olan Stancu, Halil İbrahim, Angelo ve Plomat gibi eksikleri var. E, Rize'nin galibiyete daha yakın görüyorum. E, Kahin'de tercihim de Rize olacaktır. E, onun dışında Rize'nin orta saha, defans ve e, hücumcuları tercih edilebilir ama hücumcuların hangisi oynayacağının takip edilmesini öneririm. Benim önerim Rize. Kahin'de önerim Rize. Bir sonraki maç Karagümrük Trabzon. E, Karagümrük Trabzon maçının ortada bir maç olduğunu düşünüyorum. E, karşılıklı gollerin olabileceği ama kısır bir maç olacağını düşünüyorum. E, iki takımın da orta sahalarından, e, gole yakın orta sahalarından tercih edilebilir.
Karagümrük Trabzon maçında ben e, Kahin'de tercihim Trabzonspor olacaktır. Yani denildiği gibi çok ortada bir maç. E, ama yani clean sheet'li bir Trabzonspor galibiyeti de olabilir. Yani gol, karşılıklı gol de olabilir ama çok aşırı zor bir maç bence. Haftanın turnusol maçlarından biri. Yani Ahtapot rozetini eğer bu maçı bilirseniz bence alabilirsiniz. E, Trabzonspor'u tercih edeceğim. Bu maçtan oyuncu tercihi yapmak ya belki hani bir tane sürpriz isim falan olabilir diyerekten Kayseri Beşiktaş maçına geçiyorum. E, Kayserispor'u bilmiyorum, ben Kayseri tercih yapmak istiyorum bu hafta Kahin'de. Çünkü Kayserispor iyi oynuyor ama henüz Samet Hoca'yla benim bildiğim kadarıyla galibiyetle tanışamadılar. Yani o yüzden artık galip gelme vakitlerinin geldiğini düşünüyorum. E, Kayseri'den orta saha tercih yapılabilir. Forvet'te de tercih yapılabilir. Kayseri'nin oynayan bekini bulabilirsek tercih edebiliriz. Tabii bunlar hepsi sürpriz isim olarak. E, Beşiktaş'tan da orta sahasından bir isim tercih edilebilir diyerekten sana bırakıyorum.
Kayseri Beşiktaş maçının ben karşılıklı goller olabileceğini ama Beşiktaş'ın liderlik serüveninde e, galibiyete daha yakın görüyorum. Kahin'de tercihim Beşiktaş'tan günü olacaktır. E, Kayseri ve Beşiktaş'ın hücumcu bekleri tercih edilebilir. Hücumcu bekleri diyorum, kusura bakmayın. Hücumcu orta sahaları tercih edilebilir. Deyip son maçımız Kasımpaşa Fenerbahçe maçı. Kasımpaşa Fenerbahçe maçında benim kahin tercihim Fenerbahçe olacaktır. E, Fenerbahçe sakatlarının dönmesiyle sadece iki üç tane eksiği var. Ozan ve Perotti bildiğim kadarıyla son dakikaya kadar yine takip etmemiz gerekiyor. E, onun dışında sakatlarının döndüğünü farz edersek e, ben Fenerbahçe'ye yakın görüyorum. Fenerbahçe'nin ofansif bekleri ve orta sahası tercih edilebilir.
Ee, Kasımpaşa Fenerbahçe maçında benim kahin tercihim Fenerbahçe olacak. Gollü bir maç olur. Karşılıklı gol olur. Fenerbahçe defans sorununu çözemedi. Ee, Fenerbahçe'den gol atabileceğine inandığımız stoperleri ya da bekleri alınabilir. Fenerbahçe'den orta sahada oynayacak ismi tutturabilirsek o da tercih edilebilir. Kasımpaşa'dan da hücumcu forvet tercihi mantıklı olabilir. İkisi de formda, form grafiği yükseliyor. Ama Fenerbahçe galibiyete daha yakın diyerekten e, bu bölümümüzü
on altıncı hafta oyuncu tavsiye bölümümüze hoş geldiniz. E, ilk olarak kaleciden başlıyoruz. Karahisar Kalesi bölümümüzde benim ilk adayım e, geçen haftada Antalyaspor karşısında kolay denilebilecek bir galibiyet alan ve bu sezonun en fazla clean sheet alan kalecisi Munir. E, bir sonraki adayım kaleci, e, bir sonraki kaleci adayım Galatasaray'ın kalecisi Okan Koçuk. E, geçen hafta Trabzon karşısında clean sheet yaptı. Antalyaspor karşısında da e, geçen hafta Munir gibi clean sheet yapabileceğini düşünüyorum. Bir sonraki adayım da e, bütçe severlere Gökhan Akkan diyorum.
E, benim Karahisar Kalesi adaylarıma gelecek olursak e, ilk adayım Galatasaray'ın kalecisi Okan Koçuk. E, Galatasaray geçen hafta da clean sheet'li temiz bir galibiyet aldı. Antalyaspor'da kötü durumda. E, Okan'ı clean sheet'e yakın görüyorum. E, ikinci adayım e, Ankaragücü'nün kalecisi Fredri. Sürpriz olarak görüyorum ama kesinlikle alacağım kadroma. Artık Ankaragücü clean sheet yapma zamanı geldi diye düşünüyorum. Bu biraz his şeyi oldu. E, üçüncü adayım ise Mamadou Samassa Sivasspor'dan. E, Gençler Birliği maçında clean sheet'i bize getiriyordu. doksan artı ikide gol yediler üç sıfırdan sonra. E, Beşiktaş'tan da çok gol yediler ama aslında Sivasspor'un çok iyi bir defans kurgusu var bence. Sakat cezaları da döndü. Sivasspor clean sheet yapabilir diyerekten bitiriyorum. Benim Plevne adaylarıma gelecek olursak benim ilk Plevne adayım Donk ya da Saracchi, birisini kesinlikle alacağım. Donk'un orta sahada oynama ihtimali var diye düşünüyorum ben. Taylan cezalı, Feghouli sakat. E, Donk orta sahaya ön libero'ya çekilebilir. Eğer ön libero oynarsa da gole stopere nazaran daha yakın olacaktır diye düşünüyorum. Saracchi de bildiğiniz üzere hücumcu bir bek. E, ikinci adayım Hatayspor'un formda ismi Katranis. E, geçen hafta asist yaptı. Bu hafta gol atabilir diye düşünüyorum. Üçüncü adayım Papi Djilobodji. Artık gol at Djilobodji. Djilobodji. E, bu sene golle tanışamadı. Geçen senenin en çok gol atan stoperiydi. Djilobodji'nin gol vakti geldi diye düşünüyorum. Dördüncü adayım e, Sivasspor'un başarılı sol beki. Henüz gol atamayan, çok az asist üreten ismi Uğur Çiftçi. E, beşinci adayım ise Morozyuk, Çaykur Rizespor'dan frikik atıyor, duran top kullanıyor. E, sağdan da iyi bindiriyor. Morozyuk'un bu hafta gol ya da asist yapabileceğini düşünüyorum. Son adayımsa e, Ankara Gücü'nden beklerden birisi olacak Kitsu ya da Pinto diyerekten Plevne adaylarımı bitiriyorum.
Benim Plevne, Plevne adaylarım. İlk adayım e, Hataysporlu Popov. Geçen haftada e, bindirmeleriyle, bildi, bindirmeleriyle dikkat çekiyordu.
Önceki sezonlarda da Türkiye'de nerede oynamıştı? Akhisar mıydı? Yanlış mı?
Paşa.
Paşa'da oynamıştı. Kendisi iyi bir ofansif bek. Bir sonraki adayım Galatasaray'lı Saracchi. Saracchi e, hatırladığım kadarıyla geçen senede skor ya da goller ürettiği sezon ortasına doğru haftalar vardı. Bundan dolayı Saracchi'yi hem clean sheet'e yakın olduğu için hem de gole yakın olduğu için tercih edeceğim. Bir sonraki adayım senin de söylediğin üzere e, Çaykur Rizespor'da topun başına geçen Boldrin'in de olmadığını düşünürsek duran toplarda başına geçen Melna'nın da eksikliği var diye söyleniyor. Bu yüzden Morozyuk. Bir sonraki adayım artık e, Alanya'nın e, gemisi biraz daha dümeni batmak üzere. Bundan dolayı stoperi Kolkar'ın kenardan gol ya da goller bulabileceğini düşünüyorum. Bir sonraki adayım da Ankaragücü'nün Pinto. E, ev sahibi avantajıyla beraber sol beki Pinto'nun skor ya da skorlar üretebileceğini düşünüyorum. Son adayım da e, Kasımpaşa karşısında oynayan Fenerbahçe'nin oynama, oynaması muhtemel olan Caner Erkin. Caner Erkin gol ya da skorlar üretebileceğini düşünüyorum. Orta saha adaylara gelecek olursak atsan olmuyor, atmasan olmaz adaylarım. İlk adayım Kevin Mirallas. Antep'te Maxim'in olmadığını, cezalı olduğunu biliyoruz. Bundan dolayı Mirallas duran topların başına geçecektir ve gerekeni yapacaktır diye düşünüyorum. Geçen hafta da kendisini aldık. Bizi mahcup etmedi. Bir sonraki adayım iki hafta önce kesin olarak söylediğimiz Sivassporlu Gradel. İki hafta önce aldığımız performans ile bizi mahcup etmedi. Bu hafta da içeride dümenin başına geçecektir. Max Gradel'i alacağım. Bir sonraki adayım Alanya'nın penaltıcısı, muhtemel penaltı olması dahilinde gol atacağını düşündüğüm Bakasetas. Bunu Visca Slash ile konuşu koyuyorum. Ama önceliğim ev sahibi Bakasetas almak. Bir sonraki adayımsa Belhanda ya da Emre Kılınç. Belhanda'nın böyle sene ortasına doğru skor ya da skorlar üretebileceğini düşünüyorum. E, Belhanda tekrar formuna kavuşabileceğinden dolayı Belhanda'nın e, Falcao'nun da oynaması durumunda muhtemel penaltısı olduğundan dolayı Belhanda'yı tercih edeceğim. E, bir sonraki adayımsa Rize'deki Fernando. Fernando geçen sene Sivasspor'da önemli işler yaptı. Gol ya da asistler üretti. Bundan dolayı Sivassporlu Fernando'yu tercih edilebilir. E, bir sonraki adayım Atıf ya da Nwakaeme. E, ikisi karşılıklı oynuyor. Henüz maçı kafamda oynamadım ama Atıf ya da Nwakaeme'yi, Nwakaeme'yi tercih etmeyi düşünüyorum. Son adayım, adayımsa Ghezzal'ın ve Aboubakar'ın yokluğunda duran, top, duran topların başına geçecek Mensah. Eyşanlık yapabilir.
Benim atsan olmuyor, atmasan olmaz adaylarıma gelecek olursak, e, benim adaylarımdan birisi Mensah ya da Pedro Henrique olacak. Bu maçta karşılıklı gol bekliyoruz. E, Denilen üzere e, Ghezzal ve Abubakar yok. Mensah duran topların başına geçecektir. Kayseri'de de e, gol umudu olarak Pedro Henrique var. Kayserispor'un artık galibiyet istediğini biliyoruz ve bunun için de Henrique çok savaşacaktır. E, diğer adayım Davidson ya da Visca. Davidson geçen hafta gol attı. Visca da forma girdi. E, ikisinden biri gol atabilir. İkisinden birini tercih edeceğim. E, diğer adayım Kevin Mirallas. Maxim cezalı bildiğimiz üzere duran topların başına zaten geçiyor. Penaltının başa geç, başına geçeceğini de düşünecek olursak Mirallas gayet mantıklı ve makul bir tercih olacaktır. Diğer adayım Max Gradel. Gradel form tuttu. Ee, geçen hafta Beşiktaş karşısında da çok önemli bir fırsatı değerlendiremedi. Yani bir şekilde gol pozisyonuna giriyor. Sivasspor'dan alınacak adamlardan birisidir diye düşünüyorum. Ee, diğer adayım e, Hatayspor forma girdi. E, Akintola ya da Ryan Abit. Abit biraz daha sürpriz ama o da henüz gol, bir, bir tane gol attı ve uzun süredir gol atamıyor. Gol atabilir diye düşünüyorum. Diğer kesinlikle alacağım isimlerden birisi Younes Belhanda ya da Oğulcan Çağlayan değil mi?
Çağlayan.
Oğulcan Çağlayan. Oğulcan'ın forvet oynama ihtimali çok yüksek. Ee, bunu da göz önünde bulundurursak Oğulcan fırsatı kaçmaz diye düşünüyorum. Antalyaspor da kötü durumda. Oğulcan gol atacaktır. Hatta kaptan adayı bile olabilir. Ee, diğer son adayım ise Fenerbahçe'nin orta sahada gole yakın ismi. Ozan da Covid. Ondan dolayı Mert Hakan Yandaş diyorum. Diyerekten atsan olmuyor, atmasan olmaz adaylarımızı da bitirdik. Luk forvet adaylarımıza gelecek olursak benim ilk e, forvet adayım Çaykur Rizespor'un forveti Milan Skoda. Skoda. İkinci forvet adayım Mame Diouf. E, üçüncü adaylarım e, maçın işte son artık hissede o göre tercih yapacağım. Ricardo Gomez ya da Muhammed Demir. E, dördüncü adayım Hodzic ya da Koita olacak. E, ve beşinci adayım da Kayode olacak diyerekten Luk forvet adaylarımı bitiriyorum.
Benim Luk forvet adaylarım e, Yatabare ya da Kayode, ortada slash'lı. Hangisinin oynayacağı belli olmuyor. Bir önceki hafta birisi on bir başladı. Bir önceki hafta birisi falan değişebiliyor. Bundan dolayı ikisinin durumun netleşmesine göre ikisinden biri tercih edilebilir. Sebebi ise Sivasspor ateş hattından iyice uzaklaşmak istiyor. Avrupa'dan kafasında, Avrupa'yı kafasından sildiği için e, galibiyete yakın görüyorum. E, bir sonraki adayım geçen hafta Antalya deplasmanında da tercih ettiğimiz e, dört gol atan arkadaşının yanı sıra ben bu hafta Mame Diouf'un gol ya da goller üretebileceğini düşünüyorum. Ve aynı zamanda Hatay'ın penaltıcısı, muhtemel penaltı olmasının durumunda gol atabilir. Bir sonraki adayım Remi'nin oynayıp oynamama durumu beş haftadır yani bilinmiyor, meçhul. Ama ona rağmen ben Şikoda'nın tercih edilebilir olduğunu düşünüyorum. Şikoda ilk geldiği zaman Rizespor çok kötü durumdaydı. Şikoda aldı, oradan ligde tuttu ve Şikoda'nın e, performansı da son zamanlarda arttı. Bundan dolayı Şikoda'yı tercih edebiliriz. Bir sonraki adayımsa e, bu hafta yine golünü atan ve Abubakar'ın eksikliğinde tekrar gol atabileceğini düşündüm, Larin. E, son adayımsa Borven sonradan girdiğini gördük geçen hafta. E, bu hafta eğer on bir başlarsa eğer, tırnak içinde yine söylüyorum, on bir başlaması durumunda Ankara güçlü Borven, ter-, Borven tercih edilebilir. Soğuk algınlığından dolayı oynanmadığı söylenmişti. E, son dakikaya kadar kadroları takip edip Borven'in durumuna göre tercih edilebilir. Sevda Akuş'un kanadında benim ilk e, kaptan adayım e, Rize Sporlu Şikoda. E, Şikoda'nın Gençler Birliği karşısında skor ya da skorlar üretebileceğini düşünüyorum. İlk kaptan adayım Şikoda. Yete, yedeği ise Mustafa Yatabare. E, Yatabare ya da ikisinin de oynama durumunu netleştikten sonra karar vermekte fayda var. Orta sahada kaptan adayımsa Bernard Mensah. Mensah eski bir Kayseri Sporlu olarak e, Kayseri Stadyumunda gol atmaya alışkın bir isim. Bundan dolayı skor ya da skorlar üretebilir. Duran topların başına geçtiğini de unutmamakta fayda var. E, bunun yedeği ise, Mensah'ın yedeği ise kaptan adayım Max Gradel. Gradel bu ligin üstünde, kalibre üstünde bir orta saha olduğunu bize gösteriyor her geçen gün. Ve son kaptan adayım Mensah'ın yedeklemesi de Max Gradel.
Olursak ilk adayım Milan Skoda, yedeklemesi Mehmet Diouf. Skoda son haftalarda golle buluştu. Penaltıların başına da geçiyor Boldrin ve Remi'nin yokluğunda. Gole yakın diye düşünüyorum. Yedeklemesi Mehmet Diouf, Hatayspor'un penaltıcısı ve bir süredir gol atamıyor. Artık gol atacaktır diye düşünüyorum. Orta sahadan kaptan yapacak olursam adayım Max Gradel. Gole yakın bir isim. E, gol yapabilir, gol atabilir. E, yedeklemesinde Belhanda ya da Oğulcan yapacağım. E, Oğulcan forvet oynuyor. Belhanda da uzun süredir gol atmıyor diyerekten bitiriyorum. Herkese teşekkür ediyoruz. Bu haftanın değerlendirmesini böyle yaptık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza beğeni atmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızdan da takip ederseniz son saniyeye kadar bizlerle alakalı, sosyallikle alakalı bilgi sahibi olabilirsiniz diyoruz ve bitiriyoruz.
Sağlıcakla.